Emanet dizisi oyuncu ve yaşları. Yaman Halil İbrahim Ceylan 1986 yılında İstanbul'da doğdu, 34 yaşında. Seher Sıla Türkoğlu 18 Nisan 1999'da İzmir'de doğdu, 21 yaşında. Yusuf Berat Rüzgar Özkan 16 Eylül 2014 İstanbul'da doğdu, 6 yaşında. Ali Melih Özkaya 1988 İstanbul'da doğdu, 32 yaşında. Kiraz Gülderen Güler 1999 İstanbul'da doğdu, 21 yaşında. İkbal Gülay Özdem 15 Mayıs 1978 İstanbul'da doğdu, 42 yaşında. Ziya Tolga Pancaroğlu 1991 yılında İstanbul'da doğdu. Fırat Derya Oğuz Ertün 1996 yılında İstanbul'da doğdu, 24 yaşında. Selim Osman Aydın 1986 yılında İzmit'te doğdu, 34 yaşında.